Ay şu üstleri biraz daha kabartalım da açınca sönük kalmasın. Ne de olsa gelinin hem geliniyim hem de görümcesiyim.
Ya bu Yıldız Mam nerede kaldı Allah aşkına? Bekle bekle şiştim burada. Ay arayacağım, arasam açmaz ona da üzülürüm yani.
Ya aramayın şimdi, panik yaptırmayın. Zaten eli ayağına dolaşmıştır. Elbisesini anca seçmiştir o ya.
Ha geldiler bile.
Geç kalmadın değil mi? Yok, geç kalmadım. Geç kalmadım.
Sen şöyle otur Yıldız.
Ay Allah'ım.
Ne yaptınız, bitti mi alışveriş?
He bitti bitti. Her şeyi aldık değil mi anne? Her şeyi aldık. Bir eksik kalmadı yani değil mi? Her şey bitti.
Ya aldık kızım aldık. Azıcık sakin ol.
Ay saçını nasıl yaptıracaksın? Bence at kuyruğu yaptır. Yanlarını da örgü yaparsın. Kuyruğu da maşa yaptın mı 10 numara 5 yıldız olursun.
Ay o ne öyle ya, klaba gider gibi. Senin elbiseni bilsek ona göre bir şey söylerdik ama elbiseni de bilmiyoruz ki.
İyi tamam ha, az biraz susun siz şimdi. Huriye abla böyle değişik bir şey yapacağız. Yani benim bir önceki istememden farklı bir şey olması lazım, tamam mı? Değişik bir şey olması lazım.
Sen hiç merak etme Yıldız. Bana güven, gerisini düşünme.
Sağa güveniyorum. Vallahi sağa güveniyorum Huriye abla. Aa, kurban olayım bir yudum su ver bana.
Çocuklar bir su getirin.
Aa anniş. Burası dolu mu ben yoksa kabus mu görüyorum?
Kız Huriye. Aa, hoş geldiniz canım, hoş geldiniz. Geçin.
Hiç hoş bulmadık Hurişçi. Bu ne kalabalık. Hani bize ayırmıştın dükkanı?
Telaşlanma Ayşe'cim. Onların da kız istemesi varmış. Siz hiç merak etmeyin. Hepinizi rahat rahat yetiştireceğiz. Üst salonu size ayırdık.
Üst. <laughs> Üst salon. Üst. Anne üst diyor, bize diyor. Küçücük orası.
Olur mu Ayşen'cim? Orası da çok ferah. Rahat rahat sığarsınız. Merak etmeyin.
Sığamayız Huriş. Biz özellikle bu salonu istemiştik. Hadi yolla şunları da al bizi.
Huriye, ne oluyor?
Merak etme Yıldız'cığım. Şimdi çözüyorum sorunu.
Çözecek.
Evet, siz kalkıp gidince sorun çözülecek.
Hadi daha çok işim var benim. Hadi.
Huriye ben anlamadım. Şimdi bu kadınlar bizi kovuyor mu yoksa ben yanlış mı anlıyorum?
Aa! <laughs> Nihayet anladı. Canım sen bu yaşa kadar bu zekayla nasıl yaşadın ya? Tebrik.
Hey! Seni bir tebrik ederim. 3 gün komada yatarsın tatlı kız. <laughs>
Yengecim, yengecim ha.
Sen bizi bırak da koltuğa dökülen domates salçasını topla. Canım.
Ben çok, çok anlayamadım. Bunlar bana domates salçası mı dedi? Domates salçası mı dediler bana?
Senden başka burada domates kapalı mı var?
Tatlım bu biraz fazla olmadı mı sence de? Daha mı sakin olsak acaba?
Bence hemen özür dilemelisin. Yoksa ben senin ağzına öyle bir dağıtacağım ki böyle 3 tane gündelikçi girse 5 günde anca temizler toparlar değil mi?
Bana bak, benim kızıma hiçbir şey yapamazsın. Oyarım o börtlek gözlerini ha!
<laughs> Pardon da asıl sen benim kardeşime hiçbir şey yapamazsın.
Feride, Mine, kızıma hiç yakışıyor mu abi kendinize bakın. Ah, hiç yakışıyor mu bize abi bu laflar? Hiç böyle kabalıklar bize yakışıyor mu? Oturun aşağı, oturun. Oturun, oturun annem, yengem, oturun. Kurban olayım ha, oturun.
Yıldız sakin olun dedi. Tamam.
Dalak kurban olan dalak.
Pembem, otur canım benim haydi. Yok yok bir şey yok haydi.
Hadi, hadi sizin bekleyeceğiz sabaha kadar gitsenize.
Acaba diyorum sen o elini kolunu çok oynatmasan mı diyorum, indirsen mi diyorum acaba ben? İndirsem mi acaba?
Feride kızım, bana bak. Gözlerimin içine bak. Sakin ol. Sakin olmak yakışır bize. Haydi geç kardeşinin yanına. Geç, muhatap olmaya değmez ha. Oturun aşağı, muhatap olmaya değmez. Oturun haydi he.
Pardon. Pardon sen kimsin de benimle muhatap olmuyorsun ya? Gelinin annesi misin yoksa teyzesi misin? Kart karı.
Ana çekil, geliyorum Yıldız.
Ye yenge, sakin olacağım ha, sakin olacağım ha. Var ya, bugün pambık gibi bir gün ha, bugün pambık gibi bir gün. Bugün benim en mutlu günüm. En mutlu günüm ha, sakin olacağım. Hiçbir şeyin bu anı bozmasına izin vermeyeceğim.
Ayşen'cim, hadi ayıp oluyor ama.
Pambık gibi olacağım ha.
Hadi bayanlar yukarı çıkalım hadi canım.
Yalnız bu insanlar senin dükkanının kalitesini düşürüyor, haberin olsun.
Ay yine güzel çalışıyor hala orada.
Hayır.
Sinir bozucu yıkık!
Oturun ha, kurban olayım, oturun haydi. Pembe kurban olayım ha, çok hiç yakışıyor mu ha?
Ya ateşe odun atmayacağız değil mi kızım?
Ana ben gidiyorum dayanamıyorum.
Ateşe odun atmayacağız. Sakin, sakin olacağız.
Sakin olacaksınız ha. Ben 20 yıldır ha bugünü bekledim. Bugün hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyeceğim. Unutmayın, bugün pambık gibi bir gün. Haydi bakalım.